Adamın anasını sikmezsem ben orospu çocuğuyum. Sadece şaka dedim, üç level gankini bana at.
Sen dediysen lose kardeşim.
üç level gankini bana atarsa beyler bitti bu oyun.
Tamam. Lose almazsa anamı siksinler.
A true assassin kills one to save many.
Biliyorum kardeşim, adamlar sikti attı.
Such noble lies. Save no one. It's so liberating.
Welcome to Summoner's Rift.
There is much darkness around you, in you.
Is my
Thirty seconds until minions spawn.
Devam etse kesiyordu ha. Ya ben bu oyunun anasını sikeyim.
Orospu çocuğu.
The weak run. Stay and fight.
Did such foolishness lead to your imprisonment?
Minions have spawned.
I have met great
Oyunu o yüzden İngilizce yapmadım oğlum. Sen anlamazsın hangi yüzden İngilizce yaptığımı.
proven
Bak üç level gankini bana at dedim, adam nereden başlıyor ya. Gel de sikme anasını yani.
Ekranı değiştin mi?
Yok hala aynı oğlum. Bunda trade'ye girmeli miyim? O benimle girecek mi?
You are not worthy of the power you hold.
Ya sen ciddi misin amına koyayım ya?
Hayır, Garen'in pasifi can topluyor, takas sana göre değil.
Tell me, was it desperation that led you to me?
audacity. Cowering in the light. How foolish!
Lane'in bende olması daha iyi beyler.
First blood.
Şakocuk gank atabilir buraya.
An ally has been slain.
Allo seni paşacağım.
Siktir git amına.
Found you.
Geldi kendi bana dondurttu lane'i, amına kodumun malı ya. Bir insan bu kadar malca oynayabilir.
The rage is in your hands. Let it loose. This is the part I like best. The anticipation. No, it's the killing.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
You have my undivided attention.
Kardeşim şimdi gördüm sol üstte bayrak var, sana saygım artı ama hala bir orospu.
An enemy has been slain.
I feed the flesh. I see your nightmares. Do they trouble you?
Not nightmares.
An ally has been slain.
Pasif koridor amına koyayım. Şu an ormanda olsam üç tane killemiştim bile. Ay kaçamayacağım galiba.
Whom should I Master Zed or the farm implement with delusions of grandeur?
Salak orospu çocuğu.
Aynı orospu çocuğu.
Kaç milyon fark var? kırk üçe yirmi iki. Nasıl kanka ya? Ölmedim amına koyayım. Nasıl bir kırk üçe yirmi iki?
I learned from a young age to embrace the shadows.
Lux.
Darkness is a start,
Bu tutuşturu var mı ya amına kodumun çocuğu. Direkt kesecek beni oynarsam ha.
From the shadow comes a slaughter.
Beyler T P atmalı mıyım, ölmeyi mi beklemeliyim? Hangisi?
Ölmelisin.
A gift.
Öl.
Flash da yok. Nasıl kaçacağım ben bu adamdan?
I am no toy, Kayn.
You possess the
An enemy has been slain.
The fight will
An ally has been slain.
Kill them all.
An ally has been slain.
Never underestimate hatred.
E'yi basmama gerek yok da.
Adam bayağı stratejik oynuyor.
Ya siktir git, düz Garen oynuyor amına koyayım.
Shadows reveal weakness.
Ama canı hala full amına siktim. Oğlum adam nasıl beni kesmek istemiyor lan? Low Garen amına koyayım.
An ally has been slain.
Give me your lives.
Shut down.
Retreat.
Do not question me or my motives.
Ya sen B mi koydun gerçekten? Amına kodumun çocuğu.
Killing spree.
But there's still so much to kill.
An ally has been slain.
Bu Ryze ne yapıyor?
This will very much upset the balance.
Mid'de Yasuo var? Yasuo'yu sikerim. Beyler eğer kaybedersem bu adama yazar ha. Görüyorsunuz yaptığı hareketi.
You have slain an enemy.
Anasını s**. Ananı sikeyim.
Rampage.
Aleykümselam hemen. Aa bu Garen'i böyle uzaktan sikebilir mi lan? Öldü o, öldü o, öldü o.
Shut down.
Miskili'ye bak amını sikeyim.
What does Rhaast mean, anyway?
Ya bu ne oğlum, bu ne ya? Bu ne amına koyayım, bu çar ne ya?
An ally has been slain.
Ormanda olsaydım var ya oyunu bitirmiştim ha.
Unstoppable.
Oğlum kaybetmeyelim burayı.
Fear this.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Sikeyim.
Let you go and you
Neyse dönüşeceğim bu fight'tan sonra.
You have slain an enemy.
Sağlam girdim trade ya. beş yüz altın mı verdi lan o? Kanka maçı winleyeceğim bak. Ölümsüz Darkin yapacağım oğlum.
Mal orospu çocuğu.
As it was meant.
An enemy has been slain. An ally.
Ölüyorsun kanka!
Shut down.
Beyler gördünüz mü kili nasıl kokladım?
Rezil piç.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Turret plating will fall soon.
Which to meet first? Carnage, havoc, or mayhem?
Bu çok iyi oldu benim için.
Decide.
Adamlar öldü oğlum. Kimden çalmayacağım amına koyayım? Mal mısınız siz? Şimdi domalttım o Yasuo'yu. Alma lan. Alma amına koyayım ya.
I am the undoing.
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Kay geldi lan! Amına koyduğumun çocukları!
The shadows are master.
Nasıl tutturamıyorsun kanka onu? Mal mısın sen ya? Shaco'nun yaptığı hareketi gördünüz beyler.
An ally has been slain.
Ya zaten F F basın direkt.
Enemy double kill. Shut down.
Your turret has been destroyed.
So that's what dying feels like.
An ally has been slain.
Good.
Ya oğlum maçı winleriz de amına koyayım. Takım harbiden low. Adamlar oynamayı bilmiyor. Ve bu duruma benim yapabileceğim hiçbir müdahale yok.
Has been destroyed.
Yasuo gitti free kule açtı amına koyayım. Kasıldı amına koyayım. Ne oldu? Thresh bari oynamayı bil amına. Aa güzel.
Their blood will decorate the ground and the walls.
Enemy double kill.
Oğlum nasıl double attın? Ananın amı.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Kanka adam beni kesip flash atması ne alaka mesela?
Enemy double kill.
Ne alaka beni kesip flash atması mesela? Ne alaka anladın mı? Beni kesip flash atması ne alaka? Ne alaka? Balgos ile şıprik amına koyayım. Oğlum bu nasıl bir şey yapamıyor amına koyayım ya? yedi altı oynuyor.
Şikrif ne o?
Okay, that did not work.
Your turret has been destroyed.
No one escapes.
Your team has destroyed a turret.
Oh yeah!
An ally has been slain.
Cain weeps in this
Bir kere de kazan orospu çocuğu.
idiot.
An enemy has been slain.
Kanka böyle bir şey yok beyler. Böyle bir şey yok ama ha. Adamın böyle kaçma olayı yok. Böyle bir şey yok beyler. Böyle bir şey yok ama ha. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ya oğlum şaka oynamayı. Ya oğlum şunlar karşıda olsa var ya. Yanına yaklaşamazdık şunların ya. Ya oğlum şu adam karşıda olsa var ya anamızı sikerdi amına koyayım.
Bas P F'yi.
Abi yok, ne olursa olsun Kayn'a tank çıkmayacaksın. Ne olursa olsun.
P F bas zaman kaybı paşa.
Ne olursa olsun tank çıkmayacaksın amına koyayım.
Again! This time
An ally has been slain.
Poor Kayn. Guess I was a bad influence after all.
Win almış Refah Partisi ile mentali bozmadan puanları win'e ver güvendik orospu çocuğu.
Beyler nasıl oraya uçuyor?
Enemy killing spree. Shut down.
Bence puanları win basanlar almalı kardeşim, o kadar güvendik.
Enemy double kill.
Adamdan bin gold mu geldi lan? Vurmuyor ki oğlum ya.
Atlose puanları şimdiden.
Your turret has been destroyed.
Bıktık senden.
Your turret has been destroyed.
Öl lütfen öl.
Turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Başka karakterle oynasan o karakter T R bir dayam.
Enemy double kill. Enemy triple kill. An enemy has been slain.
Garen on beş level olmuş amına koyayım ya.
Your turret has been destroyed.
Ryze sikti oyunu. Ryze bende swap attı ya. Orada sikti oyunu.
Shadows, perhaps. Order.
Garen C S yaparak anneni gotten sikti bak.
Gelin şuraya, ben bu adamı keserim. Ama destek yok.
Their blood will decorate the ground and the walls. Everything, really. I already miss killing.
An enemy is dominating.
sıfır beş oynuyor amına kodumun çocuğu. Evet, bu maç da gitti.